Bugün sizleri insanlık tarihinin en derin sırlarından biri olan ölüm kavramına doğru bir yolculuğa çıkartıyorum. Yaratılıştan bu yana insanlığın zihnini kurcalayan, farklı dinlerde, inançlarda ve toplumlarda farklı şekillerde yorumlanan bu fenomen hem korku hem de merak uyandırıyor. Şimdi gelin birlikte ölümün gizemli perdesini aralayalım ve bu yolculukta insanlığın ölümle olan ilişkisini birlikte keşfetmeye çalışalım. Hazır mısınız? Ölümün evrenselliği. Ölüm tüm canlılar için kaçınılmaz bir gerçektir. Bitkilerden hayvanlara, insanlardan mikroorganizmalara kadar her canlı yaşam döngüsünün bir parçası olarak ölümü her şekilde deneyimler. Bu evrensel gerçek ölümün doğanın temel bir yasası olduğunu da gösterir. Doğanın döngüsünde her başlangıcın bir sonu vardır ve ölüm bu döngünün ayrılmaz bir parçasıdır. Ölüm insanlık tarihinde her zaman hem korku hem de merak uyandırmıştır. Bilinmeyen olan yolculuk insanları hem endişelendirir hem de cezbeder. Bu nedenle ölümle ilgili inançlar ve ritüeller tüm kültürlerde önemli bir yer tutmuştur. Ölüm karşısında duyulan korku, insanları yaşamın anlamını sorgulamaya ve ölümden sonra ne olacağını düşünmeye sevk etmiştir. Bu merak ise insanları farklı inanç sistemleri ve felsefi düşünceler geliştirmeye yöneltmiştir. Yani ölüm sadece biyolojik bir son değil, aynı zamanda felsefi bir sorundur. İnsanlar binlerce yıldır ölümün anlamı, ölümden sonra yaşam olup olmadığı ve yaşamın amacı gibi sorular üzerinde kafa yormaktadır. Felsefe ise insanlara ölümle yüzleşme ve bu kaçınılmaz gerçeği anlamlandırma konusunda yardımcı olmuştur. Şimdi farklı dinlerde ve inançlardaki ölüm kavramlarına birlikte bakalım. İlk dinlerden olan animizm ve şamanizm gibi bazı inanç sistemlerinde ölüm ruhun bedenden ayrılması ve doğal dünyaya geri dönmesi olarak kabul edilir. Bu inanç sisteminde şamanlara da rol düşmüştür. Şamanlar ruhlar dünyasıyla iletişim kurabilen ve ölenlerin ruhlarına rehberlik edebilen özel kişiler olarak görülmüştür. Antik Yunan'da ise ölüm tanrısı Hades tarafından yönetilen yeraltı dünyası önemli bir yer tutar. Ölülerin ruhları bu yeraltı dünyasında yaşamaya devam eder ve bazı kahramanlar ise bu dünyaya yolculuklar yaparak geri dönebilirler.
Antik Mısır'da ise ölümden sonra yaşamın devam ettiğine inanıyorlardı. Mumyalama ve öbür dünya için hazırlıklar bu inancın da bir yansımasıydı. Firavunların mezarlarındaki hazineler ve ayrıntılı duvar resimleri ölümden sonraki yaşama verilen önemi de gösteriyor. Eski Mısır inanışına göre ölüm sadece bir geçiş dönemiydi ve ölen kişinin ruhu doğru hazırlıklar yapılırsa öbür dünyada sonsuz bir yaşam sürdürebilirdi. Hinduizm'de ise ölüm bir son değil, ruhun yeniden doğma döngüsünün bir parçasıdır. Bu döngü samsara olarak adlandırılır ve ruhun karma yasaları doğrultusunda yeniden doğmasına neden olur. Ölüm anında ruh bedenden ayrılır ve yeni bir bedene geçiş yapar. Bu süreçte kişinin iyi ve kötü eylemleri ruhun yeniden doğuşunu etkiler. Hindu ritüelleri, özellikle Antyesti adı verilen cenaze törenleri, ruhun huzur bulması ve yeni bir hayata geçişi için çok önemlidir. Budizm'de ise ölüm, geçici yaşamın bir parçası olarak görülmüştür. Ölüm, bir varlığın tekrar doğması anlamına gelir. Budistler ise Nirvana'ya ulaşmanın ölümden sonraki yaşamın sona ermesi anlamına geldiğini kabul ederler. Ölüm anında kişinin zihni ve ruhu önceki yaşamlarının karma birikimlerine göre yeni bir forma geçiş yapar. Budist öğretiler ölümden korkmamak gerektiğini, bunun yaşamın doğal bir döngüsü olduğunu vurgular. Budist cenaze törenleri ise ruhun huzur bulması için dualarla doludur. Yani Hinduizm ve Budizm'de ölüm kavramı yeniden doğuşun yani reenkarnasyonun merkezinde yer alan bir inanç sistemidir. Bu inanç sistemine göre ölüm sadece bir geçiş dönemidir ve ruh farklı bedenlerde tekrar tekrar doğar. Karma yasası kişinin eylemlerinin gelecekteki yaşamlarını etkileyeceğini belirtir. Bu inanç sistemlerinde amaç ise reenkarnasyon döngüsünden kurtulmak ve nihai aydınlanmaya yani Nirvana'ya ulaşmaktır. İbrahimi dinler olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da ise ölüm kavramına bir göz atalım. Yahudilikte ölüm yaşamın doğal bir parçası olarak kabul edilir. Ölüm sonrası yaşam inancı Olam Haba yani gelecek dünya olarak adlandırılır. Yahudiler ruhun bu dünyadan sonra devam ettiğine inanırlar. Cenaze ritüelleri arasında yas tutma ve anma törenleri yer alır. Yahudilikte yas süreci genellikle Şivah adı verilen bir dönem ile başlar. Bu süreçte topluluk ölen kişinin ailesine destek olur.
Hristiyanlıkta ölüm ise cennete veya cehenneme geçiş anlamına gelir. İsa'nın ölümü ve dirilişi Hristiyan inancının temel taşlarından biridir. Ölüm Hristiyanlıkta bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Hristiyanlar İsa'ya inananların cennete gideceğine, inanmayanların ise cehenneme gideceğine inanırlar. Cenaze törenleri ise yaşamın sona erdiğini kabul etmenin yanı sıra ruhun Tanrı'nın yanına gideceği umudunu taşır. İslam dininde ise ölüm şehadet anı olarak adlandırılır ve ahiret inancı ile doğrudan bağlantılıdır. Müslümanlar ölümden sonra ruhun Allah tarafından sorgulanacağını ve cennet veya cehenneme gönderileceğini kabul ederler. İslam'da cenaze ritüelleri ise ruhun Allah'a teslim edilmesi için özel dualar ve törenler içerir. Kıyamet gününde tüm insanların yeniden dirileceği ve hesap vereceği inancı Müslümanların ölüm anlayışını derinleştirir. Yani İbrahimi dinler olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da ölüm kavramı dünyevi yaşamın sonu ve ahiretin başlangıcı olarak kabul edilir. İnançlılar için ölüm, Tanrı'ya kavuşma ve sonsuz yaşamın kapısını aralar. İbrahimi dinlerde ölüm sonrası hesap verme ve cennet veya cehennem kavramları çok önemli bir yer tutar. Ölüm bu inanç sistemlerinde bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Dünyanın farklı bölgelerindeki yerel inanç sistemlerinde de ölümle ilgili çeşitli yorumlar bulunur. Bazı kültürlerde ölüm, ataların dünyasına geçiş olarak kabul edilirken, bazılarında doğanın bir parçası olarak kabul edilir ve sık sık kutlanır. Bu inançlar bize ölümün farklı kültürlerdeki anlamını ve insanların ölümle nasıl başa çıktığını da gösterir. Farklı kültürlerde ölüm çeşitli ritüeller ve geleneklerle karşılanır. Cenaze törenleri ölen kişiyi anmak, yas tutmak ve ona veda etmek için düzenlenir. Bu törenler aynı zamanda toplumun ölümle başa çıkma mekanizmalarının bir parçasıdır. Cenaze törenleri ölen kişinin inançlarına ve kültürüne göre farklılık gösterebilir. Bazı kültürlerde beden yakılırken bazılarında ise gömülür. Törenlerde müzik, dans, yemek ve diğer ritüeller de kullanılabilir. Yas tutma ise ölümün ardından yaşanan duygusal bir süreçtir. Farklı kültürlerde yas tutma süreçleri haliyle farklılık da gösterir.
Bazı kültürlerde yas tutmak belirli bir süre boyunca belirli kıyafetler giymeyi ve belirli davranışlardan kaçınmayı içerirken bazılarında daha dışa dönük ve törensel bir şekilde ifade edilir. Yas tutma süreci insanların kayıplarıyla başa çıkmalarına ve duygusal olarak iyileşmelerine yardımcı olur. Anıtlar ve mezarlıklar ise ölenleri anmak ve onların hatıralarını yaşatmak için inşa edilir. Bu yapılar aynı zamanda toplumun ölümle olan ilişkisini ve ölüm sonrası yaşama dair inançlarını yansıtır. Yani mezarlıklar sadece ölülerin bedenlerinin bulunduğu yerler değil, aynı zamanda yaşayanların hatıralarını paylaştığı ve sevdiklerini andığı kutsal mekanlar olarak kabul edilir. Bazı kültürlerde ise ölen kişinin yüzünün bir kalıbı alınarak ölüm maskesi yapılır ya da beden mumyalanır, Antik Mısır'da olduğu gibi. Bu uygulamalar ölen kişinin fiziksel varlığını koruma ve ölümden sonraki yaşama hazırlama amacı taşır. Mumyalar ve ölüm maskeleri bize geçmişteki insanların ölümle ilgili inançları ve uygulamaları hakkında önemli bilgiler de sağlar. Modern tıp ve teknolojinin gelişmesi ölüm kavramını da etkilemiştir. Artık insanlar daha uzun ve sağlıklı yaşamlar sürebiliyor. Ancak ölümün kaçınılmazlığı hala geçerliliğini koruyor. Tıp ise ölümle mücadele etmenin yollarını ararken aynı zamanda insanların yaşama kalitelerini arttırmaya ve ölüm sürecini daha konforlu hale getirmeye çalışıyor. Ölüm korkusu ise modern toplumda da yaygın bir duygudur. İnsanlar ölümün bilinmezliği ve kontrol edilemezliği karşısında endişe duyuyorlar. Bu nedenle ölümle ilgili psikolojik destek ve danışmanlık hizmetleri önem kazanmıştır. Ölüm korkusuyla başa çıkmak, insanların yaşamlarını daha anlamlı ve tatmin edici bir şekilde yaşamalarına yardımcı olur. Ölüm, edebiyat, müzik, resim ve diğer sanat dallarında da sıkça işlenen bir temadır. Sanatçılar ölüm kavramını farklı şekillerde yorumlayarak insanlara ölümle yüzleşme ve anlamlandırma fırsatı sunarlar. Sanat, ölümün evrenselliğini ve insan deneyiminin bir parçası olduğunu hatırlatır. Modern tıp, yaşamın uzatılması ve sonlandırılması gibi etik sorunları da haliyle beraberinde getirmiştir. Ötenazi, organ bağışı ve yaşam destek ünitelerinin kullanımı gibi konular toplumda geniş tartışmalara yol açmıştır. Bu tartışmalar ise ölümün sadece bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda toplumsal ve etik boyutları olan bir konu olduğunu da göstermektedir.
Sonuç olarak ölüm her inanç sistemlerinde farklı bir anlam ve önem taşırken insanların yaşamlarını ve ölümden sonraki varoluşlarını anlamlandırma çabalarını yansıtır. Ölüm sadece bir son değil, aynı zamanda yaşamın döngüsünü ve varoluşun anlamını sorgulama fırsatıdır. Farklı inançların ve kültürlerin bu konudaki yaklaşımı insanlığın derin bir merak ve keşif arzusu taşıdığını da gösterir. Ölüm insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Farklı dinlerde, inançlarda ve toplumlarda farklı şekillerde yorumlanan bu fenomen hem korku hem de merak uyandırmaya devam ediyor. Ölümle ilgili inançlar ve ritüeller insanlığın anlam arayışının da büyük bir parçası halindedir. Yani ölüm yaşamın bir parçasıdır ve bu kaçınılmaz bir gerçektir. Ancak ölümün anlamı ve ölüm sonrası yaşam hakkında farklı inançlar ve yorumlar olsa bile ölümün bize öğrettiği en önemli şey yaşamın değerini bilmek ve her anın tadını çıkartmaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.